Sen üşürken zemberi gecelerde, sensiz günlerde yandık Fatih Başkan. Ülke seni ararken hecelerde, Boran sabahı tanıdık Fatih Başkan. Altaylardan selam eder bozkurtlar, Türkistan'dan sana keder bozkurtlar. Sende birleşecek kader Özyurtlar. İnandık biz, inandık Fatih Başkan. Ankara'dan taşan kara bir sevda, dün değil miydi bu yolda cefa? Kızıl güneş şimdi sürüyor sefa. Güne sensiz, güne sensiz uyandık Fatih Başkan. Alperenleri bırakma başbuğum. Sahipsiz mi kalacak dokuzum? Ölüm değil miydi en çok sorduğun? Ömür hiç bitmez sandık Fatih Başkan. Dedin ki, dedin ki sonsuzluğun sahibine, giderken Ahmet Yesevi'cisine, hasretimizdir Turan ülkesine. Şayandık biz, şayandık, şayandık Fatih Başkan, Fatih Başkan, Fatih Başkan. Şayandık biz Fatih Başkan.